Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün elmalı kurabiye yapıyoruz. Böyle havalarda serinlemeye başlamışken bence elmalı kurabiye şu anda yapılabilecek en lezzetli kurabiyelerden bir tanesi. Bu arada 3 tane orta boy elmamın kabuğunu soydum, rendeledim. Yarım çay bardağı şeker ekledim. Orta ateşte güzelce suyunu salıp çekene kadar kavurdum. Ocağımı kapattıktan sonra da 1 çay kaşığı tarçın ekliyorum. Siz isterseniz içerisine yarım çay bardağı robottan çekilmiş ceviz de ekleyebilirsiniz. Hamurunu yoğuracağım. Elmalı iç harcımın soğuması için kenara aldım. 125 gram margarin veya tereyağı, bir tane yumurta, pudra şekeri ekliyorum. Bir çay bardağı pudra şekeri yeterli oluyor zaten. Şöyle içerisine unumu ilave ediyorum. Ben toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. Siz yavaş ve kontrollü şekilde ununuzu ekleyebilirsiniz. Bir pakette kabartma tozu ekliyorum. Hamurumun kıvamı bakın bu şekilde olacak. Gayet yumuşak, rahat toparlanabilen fakat elimize yapışmayan bir hamur elde ediyoruz. Daha sonra da şekil veriyoruz. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben böyle yuvarladım. Elimle hafif böyle incelttim. Ortasını birazcık elmalı harcımdan yerleştirip kapatıp yuvarlıyorum ve kapattığım kısmı da alta gelecek şekilde yerleştiriyorum. Şöyle bakın toparladım. Çok lezzetli bir kurabiye oluyor. Hamuru, kıvamı çok güzel oluyor. O yüzden denemenizi tavsiye ederim. Böyle garanti bir tarif ve hamurdur. Sizi yanıltmaz. Şöyle bir tane daha göstereyim. Tamamını aynı şekilde hazırlayacağım hamurumun. Ve daha sonra da kurabiyelerimi pişireceğim. Bu arada videolardaki kullanmış olduğum malzemelerin listelerini videonun altına yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz, kontrol edebilirsiniz. Önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırında pişiriyorum. Piştikten sonra biraz ılımasını bekledim ve üzerine pudra şekeri serptim. Çok sıcağıyla pudra şekeri serperseniz eriyecektir. O yüzden birazcık soğumasını bekleyin. Şöyle kıvamını da göstereyim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese de afiyet olsun.